Arkadaşlar herkese selam. Çok güzel bir video ile beraberiz. Esmeralda oynuyorum. Solo lane'e çıkacağım. Umarım güzel bir video olur. Hemen şuradan ormanımızı ilk önerilen yapalım. Farmı alıp hemen size pikleri göstereceğim. Mistik attı bu arada. Umarım güzel bir video olur. Efsane 3'e çıktım. O yüzden galiba mistik attı. Bir de son oyunlarda çok fazla kaybetmedim. Abi hareketi şöyle mana çıkacağım çünkü Zesk var dedi, mavi salar mısın? Salarım dedim. Hiç problem değil dedim. O yüzden mana yetiştirmeye çalışacağız. Neyse küçüğü alsınlar da çarpı atmayacağım. Büyük için atarım. Evet güzel dürtecekler beni burada. Karşının piklerini göstereyim hemen şöyle. Atlas, Franco, Louis, Freya ve Leslie var. Evet güzel sıfırladık da. Güzel kalkanımız da geldi. İyi dürtüyorlar abi. Umarım Atlas gelmez bana buradan. Gelmedi. Okey. Evet Helcurt düştü. Güzel Zesk. Louis'yi harcadı. Helal olsun. Franco'yu da harcadı be. Abi bunlar oradalar. Hemen oraya bir yardıma gideyim diyecektim ki aldılar. Onlar gelmeden hızlıca burayı ittiririm ben. Atlas'ın görüşünü aldık. Hemen bir mide gideceğim. Abi ona bir atlayayım. Evet, şu an atlayabilirim.
Çok iyi abi. Ay çok güzel. Şu kili ben alsaydım iyiydi be kankam. Salaydın iyiydi be. Neyse sağlık olsun. Hemen şöyle bir Leslie'yi dürtebilir miyiz acaba? Güzel dürttük diyeceğim. O bizi dürttü ya. Abi maviyi almaya gidebilirim. Zesk almayacak büyük ihtimal. Dedi ilkini alayım sonrasında alırsın dedi. Hemen şuradan mavimizi alalım. Abi lane sattım çünkü Leslie'ye karşı biraz zor tutacaktım zaten. Bizimkiler de hiç baskına gelmedi. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Şu ikinci farmı da hemen ittirip gideceğim. Orada bir fight dönüyor. Aslında onlar orada fight çevirirken ben bu kuleyi alabilirim ya. Kuleyi alırsak daha iyi olur. Çok iyi abi, kuleyi aldık. Bir tur daha ittireceğim, hemen farmlayayım şurada. Çok güzel. Leslie'yi düşürdüler. Hemen onların yanına doğru koşuyorum. Ay öldü mü çocuk? Ölmez ya. Franco'yu alırız en azından. Güzel abi. Çok iyi. Midi de ittiririz. Kaplumbağaya gitmeyeceğim. Kuleyi almak, mid kulesini almak daha önemli bence. Hemen kuleyi alacağım. Mavileri varsa mavilerine de bir bakalım. Çok güzel abi. Mavileri de var. Franco geldi tabii ki. Kankam görüşürüz ya. Abi güzel güzel kalkanımız var şu an. Çok iyi. Bizimkiler de gelse çok güzel abi. İyi fight çevirdik. Çık kanka. Nana çık kankam. Ölmeyesin. Oy ne güzel vurmaya başladı. Hemen üstteki farma gideceğim. Ondan sonra yengeci de alırız.
Maviyi de galiba Zes kalmayacak. Onu da dönüp alırım ben. Bak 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 nasıl geliyor bak. Ay çok güzel denedi ha. Benim uğraşsın yani, sorun değil. Orada bizimkiler mid kulesini hala zorluyorlar. Adam gelmiş ve beni zorluyor. O da güzel. Kestim onu. Şöyle kesemezse ben yolunu keserim onun. Abi çok güzel. Öldük abi. Ay bizimkiler çok güzel geldiler. Hemen şunu alalım, canımızı doldursun. Böceğimiz. Abi ben şu lane'ime gideceğim. Lane'e çünkü durmadan Leslie ittiriyor. Şu lane'i ittirip Leslie'yi bekleyeceğim. Bir ihtimal düşürürüz belki. Bekleyin beni, geliyorum. Şuradan şöyle toplaya toplaya gidelim. Oyunu güzel vurdu. Louis'i güzel yapıştırdı kafama. Şurayı ittireceğim. Belki şu kuleyi alırım. Bizimkiler oradan zorlarken bir kule açarız herhalde şuradan. Abi çok iyi vuruyorsun ya Leslie. Ama öldün galiba kankam. Sorry. Ay bende kaldı kule. Allah. İyi çıktık çıktık. <laughs> Son anda da olsa çıktık. Abi hemen maviye döneceğim. Mavimi alayım. Evet süper abi. Nice, çıkamadık. Geçemedik oradan. Orada bir fight çeviriyorlar ama az beklerlerse gideceğim. Diyecektim, öldüler. Tig zorladı, öldü. Zorlar mıyız? Bak bak bak. Bak nasıl çekiyor bak.
Evet, Tig'imiz Nana'yı kurtarmış. Şöyle vurayım azıcık kanka. Abi midiniz gidiyor ama yine siz bilirsiniz. <laughs> Abi acaba alır mıyız ya Lord'u? Tek başıma alır mıyım? Onlar burada takılırken şu kırmızıyı alalım, çalalım. Hemen lane'i ittirip Lord'a dalacağım ben. E kanka. Yandık. Öldük abi. Ölmedik. Güzel. Hemen lane'i ittireceğim. Şöyle de Lord'a saldır atalım. Lane'den sonra hızlıca Lord'a gideceğim. Onlar zaten alıyor. Ben burayı ittireyim. Onlar minyonlarla uğraşırken ya da bana gelirler. Bizimkiler Lord'u rahat alır. Bak geldi abi, biliyorum. Kanka. Evet. Öldün abi. Evet. 2'de 2 abi. Aa, Louis var orada. Bir tane Louis'i görüyorum abi. Gel buraya gel. Yok kanka, yemezler onu. Güzel abi. Lord'u da aldık. Ah, tutsan onu var ya. Ne oynardık oraya. Neyse. Hemen şurayı açalım. Mid de açılacak. Mid'i de açtık. Oyun bitti galiba. Buradan bitiririz ya. Ay, vuramadım. Hemen şöyle kuleye sabitleyeceğim. Diyeceğim. Abi salın. Ay, vuramadım ona ya. Neyse. Abi güzel oyun oldu. Hemen bir verdiğimiz hasara bakalım. Ardından videoyu kapatalım. Evet, MVP almışız. Güzel. MVP iyi, Zesk'te kalmamış. Ben Zesk'te kalır diye düşündüm ama.
Bizim takım da çok güzel oynadı ya. Helcurt, Zesk. Ellerine sağlık. İyi, %24 hasar vurmuşuz. Zesk bizden fazla vurmuş. %29 vurmuş. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.